Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ufak bir claim tanıtımı yapacağım. Ee, dışarıdan gösteremiyorum çünkü kapıları kırma yetkisi vermemiş arkadaşlar. İçeriden gösteririz biz de. Önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci kanalımı, ikinci kanalımı, üçüncü, birinci kanalımı, ikinci kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi, Twitch adresimi de bir takip ederseniz çok sevinirim. Neyse hadi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Giriş buradan arkadaşlar. E, burası öncelikle, öncelikle burası satılıyor, haberiniz olsun. Yo, sonunda bir sürpriz var. Onun için burayı çekiyorum. Burada ufak bir sandık odası var. Onun için arkadaşlar çok güzel bir yer burası. Burada ufak güzel bir sandık odası yapılmış burada. Ee, burası satılıyor arkadaşlar. Öncelikle buraya da e, almak isteyen arkadaşlarımız varsa Discord'a gelsin. Karşısında arkadaşımız burayı satıyor. Biz Discord'da bulabilirsiniz karşısında arkadaşımız da. Buradan böyle iksir yapı. Eskiden eski bir sistem arkadaşlar. Sonra acım arkadaşlar buradan aşağı gidiyoruz. Oraya en son. Buranın en aşağısında arkadaşlar gidelim. Buranın en aşağısında e, eski S P yeri var. Burada S P yerimiz var. E, arkadaşlar ufak bir klime benziyor burası ya. Dur bakalım bir gezelim. E, güzel. Klima bayağı güzelmiş. Yalnız var ya. Çok güzel. Arkadaşlar e, ufak bir klima ya burası. Böyle pek de anlaşanlı bir şey yok. Ha, burada arkadaşlar böyle ufak bir sandık odası daha yapılmış. Böyle. Burada lav gibi bir yer var. dokuz günlük almış burası. Kale diye. Hmm. Tahminen bu video beş altı dakika olur arkadaşlar. Çünkü pek gezilecek bir yer yok. En üste çıkalım. Orada çok güzel bir şey var. Onu da göstereyim artık. Zaten pek gezilecek burada bir yer yok. Zaten dışarı çıkamıyoruz. Dışarıdan boyutunu gösteremiyorum. Ee, onun için kaldı dışarısı. Sonra orayı da göster deseniz başka videoda orayı göstermem ama o zaman satılmazsa tabii arkadaşlar. Söz vermiyor. Ve aa, burasındaki yeri sattım arkadaşlar. Ee, sekiz altı M'ye sattım. sekiz yok yedi altıya sattım. yedi yedi yüz yedi M nokta altıya altı yüz K. İnşallah iki üç M'ine bir yer alacağız. Geri kalan yerine de Allah izin verirse e, para kullanırız videolarda filan arkadaşlar. Anladınız zaten. Ben açabilsem keşke, basınç plakalar keşke etkisini verseydi. Arkadaşlar burada çok güzel bir e, şey var. Neredeydi o? Aşağıdan mıydı? Biz yanlış yola geldik. Ha ha doğru doğru. Şuradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burası neresi?
Ha, burası bizim geldiğimiz yer. Arkadaşlar burada evet canlı guard var. Bu clean'de canlı guard var. Sunucuda sadece çok birçok yerde yani sadece on kişide falan var arkadaşlar. Yani bir, sadece haritalarda e, her haritada iki tane oluyor. Yani toplam her haritada sekiz tane var arkadaşlar. Burada böyle bir ufak bir şey var arkadaşlar. Ee, böyle bir guardiyan var. Bunu öldürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü burası bana emanet olarak gel gönderdi. Onun için niye öldüreyim yani bunu. Ama biri gelseydi bunu öldürse çok kötü olur. Yani arkadaşlar sunucuda az kişi de var. Bunlar eskiden arkadaşlar oyunda düzeltilmiş bir şeydi. Neyse. Burada canlı guard var arkadaşlar. Mükemmel ya. Yani canlı guard. Burayı satın almayı düşünüyordum arkadaşlar. iki milyon satmıyorum diyor. Burası iki etmez diyor. Bir tahminime göre arkadaşlar bir, bir guard, bir zombi, bir de e, beş yüz K satar burayı tahminime göre. Çünkü burası arkadaşlar guard sayesinde, bak şurada canlı guard diye pahalı aslında arkadaşlar burası. Yani sunucuda arkadaşlar olmayan bazı şeylerden bir tanesi sizde yani. Ben olsam ben alırdım yani arkadaşlar. Ama ben buna para yetiştiremem. Çünkü benim başka şeylere para yetiştirmem lazım. Ee, güzel ama buralar iksir tezgahları yapılmış. Şimdi arkadaşlar iksir tezgahları daha çok değişti ya. Keşke dışarıda halka çıkabilsek. Çıkar çıkacak yok mu ya? Yok oğlum yok, kapıyı kıracak hiçbir yetki yok. Tamam. Arkadaşlar neyse hadi bu bölümümüzün de bir dakika dur dur. Ben kapıyı açacak bir yol bulurum. Tahta var mı? E C yaz. Sandık yetkisi de yok. Üf be. Neyse sandık yok. Şurayı buton açabilirim dedim de bakayım. Mantar. Mantarımız var. Yok yok açamayız. Neyse arkadaşlar burada ufak bir beş dakikalık bir yerden. Neyse böyle daha çok şeylerin daha çok görmesini gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.